Özellikle son yıllarda Türk savunma sanayinin elde etmiş olduğu başarılar, daha pazar günü ekranlara getirmiştik. Ee, Kızı Bayraktar Kızılelma tarafından gerçekleştirilen jet motorlu bir hedefin ilk kez vurulması havacılık alanında bir çığ, çağ açmasına neden oluyor. İşte Türkiye'nin elde etmiş olduğu bu başarılar zaten Türk savunma sanayi şirketlerinin dünyanın savunma sanayi alanındaki en önemli ilk yüz şirketi arasına girmesine de neden oldu. Peki Türk şirketleri kaçıncı sıradalar? Bundan sonrası için hangi rakamlar hedefleniyor? Haberimize bakalım.
Aselsan, TUSAŞ, Baykar, Roketsan. Göğüs kabartan tarihi gelişmelerin birbirini izlediği Türk savunma sanayisi küresel ihracatta vites artırmaya devam ediyor. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün iki bin yirmi dört raporuna göre dünyada en çok askeri hizmet satışı yapan yüz şirket arasındaki Türk firmaların sayısı beşe yükseldi. Çarpıcı listede Aselsan üç virgül kırk yedi milyar dolar gelirle kırk yedinci sıraya yerleşti. Onu takip eden TUSAŞ ise iki virgül on altı milyar dolarla listeye altmış beşinci sıradan girdi. Baykar bir virgül dokuz milyar dolarla yetmiş üçüncü, Roketsan ise bir virgül otuz dokuz milyar dolarla seksen yedinci oldu. Listeye ilk kez giren Makine ve Kimya Endüstrisi A Ş ise bir virgül yirmi bir milyar dolarla doksan üçüncü sırada yer aldı. Bu şirketlerin toplam gelirleri ise geçen yıla göre yüzde on bir artarak on virgül bir milyar dolar hacme ulaşmış durumda. Diğer yandan dünya silah pazarına öncülük eden üç Amerikan firması iki bin on sekizden bu yana liderliğini koruyor. Bir kez daha ilk üçe yerleşmeyi başaran Lockheed Martin, R T X ve Northrop Grumman öne çıkan isimlerin başında. Listeye giren otuz dokuz A B D'li şirketin elde ettiği üç yüz otuz dört milyar dolarlık ihracat geliri ise tüm satışların neredeyse yüzde ellisini oluşturuyor.